Selamünaleyküm, hayırlı geceler, hoş geldiniz. Aklımız erdiğince, dilimiz döndüğünce, önce bu acize, sonra siz değerli kardeşlerime hayırlar getirecek bir program sunmaya çalışacağız. Aynı zamanda hepimiz bir test yapacağız inşallah. Biz gerçekten gafil miyiz veya ne kadar gafiliz? İlk önce bir kıssayla başlamak istiyorum. Dükkanı şehrin çıkış kapısında bulunan bir bakkal varmış. O kapıdan ne zaman bir cenaze çıksa yanında bulundurduğu testiye bir meyve çekirdeği atar ve bir ay sonra da onları sayıp "Vay be, demek bu ay şu kadar kişi testiye düştü" der dururmuş. Maalesef bizim bu bakkal bu hareketi ders almak, ibret almak için değil, onlarca yaptığı boş işlere bir yenisini daha eklemek için yaparmış. Her cenazede bir meyve çekirdeği testiye. Ee, ecel tokmağı bir gün onun da kapısını çalmış. Epey bir zaman geçtikten sonra o bakkalın ölümünden habersiz olan bir dostu kendisini ziyarete gelmiş. Onu göremeyince de komşularına sormuş. Burada oturan bir bakkal vardı. Ona ne oldu biliyor musunuz? Komşuları hep bir ağızdan şu cevabı vermişler. Ee, o da nihayet testiye düştü. Hayatımızın birçok bölümünde gözümüzün önündeki gerçeklerle yüz yüze kalacağımız belki binlerce olay yaşıyor ama onlardan gerekli dersleri almıyoruz. Aynen o bakkal gibi. Peki gafil ne demek? Etrafındaki gerçekleri görmekte zorluk çeken ya da bunların temelini, hikmetini, derinliğini anlayamayan kişi anlamına geliyor. Değerli kardeşlerim, unutmayalım ki ben de siz de o da her canlı bir gün mutlaka ölümü tadacak. Ecel denilen o testiye düşmeyecek bir insan yok. Fakat biz insanlar genelde çevremizdeki insanların birer birer ahirete göç ettiklerini görür, yine de o gaflet sebebiyle ibret almaz, kendimizi daima ölümden uzak görürüz. Evet, inanıyorum, ölüm var ama şimdi veya yakınlarda değil. Aslında insan ömrü boyunca sayısız defa ölümle yüz yüze gelir. Nitekim şöyle bir hatırlarsak, yaşadığımız hastalıklar, beklenmeyen sürprizler, meydana gelen afetler, felaketler. Hayatta her zaman var olan fakat biz insanların gaflet ve acziyetimiz sebebiyle çoğu kez habersiz olduğumuz nice hayati tehlikeler, aslında ölümle insan arasında çok ince bir perde olduğunun bir göstergesidir.
Peki gafil bir insanı nasıl tanımlıyorlar? Hayatı sadece nefsinin gözlüğüyle seyreden, yine Allah'ın verdiği nimetler karşısında şikayet edip, nankörlük ederek pervasızca günahlara dalan insan. Kibirli, ihtiras sahibi, cahil, cimri ve çok öfkeli. Bu tanımlamalar gafil insanların özellikleri arasında yer alıyor. Haşr suresinde şöyle buyrulur. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Onlar yoldan çıkan kimselerdir. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Dünya akıllı insanların ganimeti, cahillerin gafletidir. Yine çok güzel bir tanımlama var bir eserde, gafil insanın beş tane alameti vardır deniyor. Bir, geçmiş günahlarını unutmak. Halbuki onlar Allah katında kayıtlıdır, kaybolmaz. İki, geçmiş iyiliklerini sürekli hatırlamak. Halbuki onların Allah tarafından kabul edilip edilmediği net değildir. Üç, dünyalık bakımından kendisinden daha iyi durumda olanlara kendini kıyaslayıp bolca şikayet ederek şükürden uzaklaşmak. Dört, dini bakımdan kendisini daha aşağı seviyede olanlarla kıyaslayıp rehavete kapılmak. Ve beş, nasıl olsa Allah affeder diyen şeytana aldanıp günahlara devam etmek. İşte gafil insanın beş alameti, belirtisi. Değerli kardeşlerim, öğreniyoruz ki nasıl vücudumuzun farklı farklı rahatsızlıkları oluyorsa muhtemel, kalbin de hastalıkları var. Kalp damarları değil, kalbin manevi hastalıkları deniyor bunlara. Cehalet, gaflet, ihtiraslar ve ahlaksızlık olarak aktarılıyor. Peki bunların tedavisi var mı? Cehaletin tedavisi okumak, okumuyorsa dinlemek veya izlemektir. İnsanların ihtirasları da onları bitmeyen çukurlara götürür. Bu bir nevi emel çılgınlığıdır. Yani insanoğlunun ihtirası, istekleri bitmez. Bunların biteceği, söneceği tek yer, o selvi ağaçlarının koyu gölgeleri altındaki kabristanların kara toprağıdır.
Ahlaksızlığın da bir nevi vücuttaki tümör gibi görüldüğü, vaktinde tedavi edildiğinde Allah'ın izniyle şifa bulunabildiği açıklanmış. Belki de bunlar arasında en hafifi gibi görünen ama bir o kadar tehlikeli olan da kalp katılığıdır. Bu da kalbin korkunç bir hastalığıdır. Böyle kalpler ağlamaz, itaat etmez. Kendisi hakkında güzel şeyler anlatan bir davetçi varsa onu dinlemez. Başka insanların gözyaşlarını, dertlerini, problemlerini önemsemez. Merhamet ve şefkat nedir bilmez. Kur'an-ı Kerim'de aktarılan o taşlar bile bu kalplere nazaran daha yumuşak, daha sıcak ve sevimli kalır. Ayetin mealini hemen sizlerle paylaşalım. Ne var ki bunlardan sonra yine kalpleriniz katılaştı. Artık kalpleriniz taş gibi yahut daha da katıdır. Çünkü taşlardan öylesi var ki içinden ırmaklar kaynar. Öylesi de var ki çatlar da ondan su fışkırır. Taşlardan bir kısmı da Allah korkusuyla yukarıdan aşağı yuvarlanır. Allah yapmakta olduklarınızdan gafil değildir. Ne güzel buyurulmuş. Bu ayet-i kerimeden anlaşılacağı üzere kalbin o katılığı Allahu Teala'yı hatırlamamak ve ilahi hakikatlerle uzun bir süre fark etmeden yaşamak, önemsemeden yaşamak. Ve bunun sonucunda da bir uyarı geliyor yine Kur'an'dan. Buyruluyor ki, Allah'ı zikretmek hususunda kalpleri katılaşmış kimselere yazıklar olsun. İşte onlar apaçık bir sapıklık içindedirler. Aynen bir insanın bu dünyada gözünün görmemeye başlaması gibi gafil kalpler eğer tedavi edilmezse o kalplerle yapılan ameller hak katında kıymetini kaybeder. Kalpler Allahu Teala'nın nuruyla aydınlanmadıkça da o gözün görmemeye başlaması, ardından hiç görmemesi, hissiz hale gelmesi gibi körleşir ve işlevini yapamaz hale gelir. Bu konuyla alakalı yine Kur'an-ı Kerim'den bir ders alalım. Ey Habibim! Sana karşı gelenler hiç yeryüzünde dolaşmadılar mı? Şayet ibret nazarıyla dolaşmış olsalardı, düşünebilecekleri, hissedebilecekleri kalpleri, işitebilecekleri kulakları olurdu. Gerçek şu ki, gözler kör olmaz, lakin göğüsler içindeki kalpler kör olur.
Allah Allah! Yani kalbin nuru ile bakmadıkça göz penceresinin bir işe yaramadığını anlıyoruz. Ne gibi? Buğulu bir camın arkasından ne kadar yaklaşırsanız yaklaşın, net bir manzarayı seyredemeyeceğiniz gibi bu da mümkün değildir. Hadis-i şerifte de buyruluyor ya, haberiniz olsun ki insanda bir et parçası vardır. O iyi olursa bütün beden iyi olur. Bozuk olursa bütün beden bozuk olur. İşte o kalptir. Yani dünyanın bir sonu olduğunu, bu sondan önce dünyada hangi görevlerinin olduğunu, neleri yapması gerektiğini düşünmeyen, ibret almayan kadın ve erkeğe verilen isim. Bunu öğrendik. Nasıl geçiyor? Demiş ki bir alim, çocuklukta oyun ve eğlenceyle, gençlikte şehvet ve gereksiz onca şeyle, erginlikte gafletle ve ihtiyarlıkta elden gidenlere hasret ve bin bir türlü nedametten ibaret bir hayatla. Gafletin hali bu. Yani ecel rüzgarlarıyla savrulan ömür harmanında Allah'tan gafil olanlara ne arkalarında bıraktıkları dünya ağlar ne de karşılarına dikilen ahiret onlara tebessüm eder. Kabirleri tenhada kalır, gidene gelene olmaz, soranı olmaz biter. Onun için bu uyanmak, ölmeden evvel uyanmak gerekir. Her varlık kendi hal lisanıyla bir şeyler anlatıyor aslında. Kainatta yaratıcısını tanımayan hiçbir zerre yok. Bütün yaratılanlar kendini yoktan var eden Allahu Teala'nın mührünü taşıyorlar ve bunu bizden çok daha iyi biliyorlar. İnsanlardan istenense şükür ve hamd. Evet, gaflet, insanların ebedi hayatına zehir saçan manevi bir hastalık. Bir Allah dostu çok daha kısa ve öz bir tanımlama yapmış. Gaflet nedir biliyor musun? Kulun kendisini yoktan var eden Rabbini unutması. Allah'ı unutan bir gönül gaflet girdabına kapılır ve selamet sahiline varamadan maazallah ziyan olur gider. Bir üstadın da dediği gibi, Allah'ı bulan kul neyi kaybetmiştir ki? Ve Allah'ı kaybeden, yani ona yönelmemiş, unutmuş bir gönül neyi bulmuş olabilir ki?
Anlık zevkler uğruna ebedi bir mutluluğu mahvetmek, taş çatlasa altmış sene, yetmiş sene, hadi yüz sene yaşanacak bir dünya hayatını sonsuz cennet hayatına tercih etmek gaflet değildir de nedir? Gaflet, aynı zamanda günün ortasında güneşi kaybetmeye benzetilmiş. Gaflete düşmüş bir kimse, okyanus ortasında dümeni kırılmış bir gemiye benzetilmiş ki hangi girdapta boğulacağı belli değil. Gafil bir insan, hayatı o nefs gözlüğüyle seyrettiğinden birçok şeyi görmez olur. Ona gösterilen sahte manzaralar, moda, trend ve diğer insanların yaptığı hangi boş işse onları özlemeye, görmeye can atar. Elbette sadece bu yılda değil, bundan yüzyıllar öncesinde de insanların böyle bir derdi vardı. Dünyaya dalmak veya gaflet, bir şeylerin değerini anlayamamak. O zamanlarda yaşayan değerli zatlardan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, bu dünyanın hal ve keyfiyetini ne durumda olduğunu çok güzel tasvir ediyor. Okumaya çalışalım. Kim umar senden vefayı? Yalan dünya değil misin? Muhammedül Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem alan dünya değil misin? Kastedip halkın özüne, toprak doldurup gözüne, ehli gafletin yüzüne gülen dünya değil misin? Kimisini nalan edip, kimisini giryan edip, ahiri kâr, uryan edip, soyan dünya değil misin? Yunus da ne güzel söyler. Bir imaret göster bana, kim sonu viran olmaya, kazan şol malı kim senden dökülüp geri kalmaya. Eğri oturup doğru konuşacağız. Şu debdebeli, koşuşturmacalı, renkli dediğimiz hayatın bin bir cilvesi, gördüklerimiz, duyduklarımız aslında aynadaki yalanların esiri. Her an bu yalanlarla vefasızlığını devam ettiren şu dünya, dertli Yunus'un dizelerinde bakın nasıl anlatılıyor. Yalancı dünyaya konup göçenler, ne söylerler ne bir haber verirler. Üzerinde türlü otlar bitenler, ne söylerler ne bir haber verirler. Kiminin başında biter ağaçlar, kiminin başında sararır otlar. Kimi masum, kimi güzel yiğitler, ne söylerler, ne bir haber verirler.
Toprağa gark olmuş nazik tenleri, söylemeden kalmış tatlı dilleri. Gelin duadan unutman bunları, ne söylerler, ne bir haber verirler. Kimisi dördünde, kimi beşinde, kimisinin tacı yoktur başında, kimi altı, kimi yedi yaşında, ne söylerler, ne bir haber verirler. Kimisi bezirgan, kimisi hoca, kimi aksakallı, kimi pir koca. Ne söylerler, ne bir haber verirler. Yunus der ki, gör takdirin işleri, dökülmüştür kirpikleri, kaşları, başları ucunda hece taşları. Ne söylerler, ne bir haber verirler. Ne güzel söylemişler. Allahu Teala onlardan razı olsun. Yani kardeşlerim, bir kez daha öğreniyoruz ki, aklını kullanan insanların bakışında yeşil ağaçların her bir yaprağı marifetullah için bir divandır. Allahu Teala'yı hatırlatır. Gerçekten de öyledir. Yeter ki o nazarla bakalım. Ama gafiller için bütün ağaç, hatta bütün ormanları toparlayın, bir yaprak bile onlar için Allahu Teala'yı hatırlatan bir derece değildir. Yine diyor ki, Şeyh Sadi, akıllı bir insan latifeden ve masaldan bile bir ders çıkarır, bir ders alır. Gafil insan, hikmetli sözlerden ona yüz sayfa okusan, onu masal sanır. Ya, gaflet böyle bir şey. Herkes kendince bir şeyleri görüyor değil mi? Asr-ı Saadet'te pek çok müşrik ve münafıklar, onlar da Kur'an-ı Kerim'i okuyor ya da dinliyorlardı. Fakat bu, onlardan birçoğunun sadece hüsranını arttırdı. Kin ve inadını daha da şiddetli hale getirdi. Gerçekten Kur'an-ı Kerim'de buyurulduğu gibi gözleri vardı ama görmüyorlardı. Kulakları vardı lakin işitmiyorlardı. Kalpleri vardı ama hissetmiyorlardı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel yüzüne bakınca hayran oldu değil mi? Ne kadar güzelsin, ne kadar iyisin, hep bunları söyledi. Ama Ebu Cehil, Efendimiz aleyhissalatu vesselama bakınca kendi iç dünyasındaki o kötülüğü gördü. Bu yüzden de kötü şeyler söyledi, dehşetli bir nefrete kapıldı.
Bu örnekleri niye sizinle paylaştım? Gönül çok önemli. Bir insan zengin olabilir, başarılı olabilir, çok tanınmış olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Ama eğer gönül kıvamı yoksa, şefkat ve merhamet fukarasıysa, onun olgunlaşması mümkün değildir. Gafletin en önemli ilacı da birçok eserde görüyoruz, takva diye anlatılıyor. Takvanın da şöyle bir anlamına bakalım en azından. Kalbini en başta küfürden, nifaktan, şirkten uzaklaştırmak, sonra da gurur, kibir veya riya, bu tür çirkin huylardan koruyabildiğin kadar koruyabilmektir. Haram dendiği zaman sanki ateşe atılıyormuş gibi dünyada kaçabilmektir. Bir de gafletten uyanmanın çaresi olarak Allah dostlarının, alimlerin meclisleriyle, onların sohbetleriyle, onların dostluklarıyla, muhabbetleriyle kalbi temizlemek lazım deniyor. Çünkü kalp çevresinden gelenlerden etkileniyor. Bu demek oluyor ki arkadaş çevremiz bizi nereye götürüyor? Şimdi onu düşünelim. Akrabalarımız, konuştuğumuz, görüştüğümüz komşularımız, yani iletişimde olduğumuz insanlar bizi ekseriyetle nereye davet ediyor? Hayra mı, şerre mi? İşte buna vereceğimiz cevap, ne durumda olduğumuzu da aktaracaktır. Kalp etrafından çok etkilenir. O yüzden etrafımızı da düzeltmeye çalışalım. Şu vakte kadar bize vakit ayırıp dinlediğiniz için her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Allahu Teala'dan niyazımız, gaflet bulutlarından bizleri kurtarıp, ilahi nuru görmemize engel olan her şeyden uzaklaştırması, hayırlı insanlarla tanıştırması, gerçekleri idrak edebilecek bir göz, kalp ve kulak vermesidir. Hepiniz en emin olan Allahu Teala'ya emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Elhamdülillah ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve nebiyyina Muhammed.